Değerli öğrenciler, ben Bayburt Üniversitesi İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sedat Maden. Fakültemiz 2015 yılında akademik faaliyetlerine başlayan yeni nesil fakülteler arasında yer almaktadır. Fakültemizde İngiliz Dili ve Edebiyatı, Psikoloji, Sosyoloji, Tarih ve Türk Dili ve Edebiyatı bölümleri olmak üzere 5 program bulunmaktadır. Bu bölümlerde okuyan öğrencilerimiz çeşitli devlet kurumlarında kendi alanlarına göre istihdam edilirken en önemli istihdam alanı öğretmenlik mesleğidir. Öğrencilerimiz eğitim fakültesinin imkanları dahilinde pedagojik formasyon dersleri alarak öğretmen adayı olabilmektedirler. Bunun yanı sıra sosyoloji bölümü mezunları özellikle Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda istihdam edilebilmektedir. Türk Dili ve Edebiyatı ile tarih mezunu öğrencilerimiz ise arşiv ve kütüphane gibi alanlarda iş imkanı bulabilmektedir. Ayrıca akademik alanlarda uzmanlaşmak isteyen öğrencilerimiz gerekli sınavlarda başarı göstererek akademik kariyer yapabilmektedir. Fakültemizde halihazırda 33 akademik ve 6 idari personel görev yapmaktadır. Ayrıca çeşitli birimlerden öğretim elemanları farklı alanlardan dersler vererek akademik niteliğin artmasına katkı sağlamaktadır. Fakültemizde 8 derslik, bir laboratuvar, bir konferans salonu ve bir toplantı salonu ile öğrenci ihtiyaçları için hizmet veren bir kantin bulunmaktadır. Fakültemiz 3 bölümünde toplam 914 öğrenciye eğitim vermektedir. Evrensel bilim sınırlarını keşfedebilmek ve sosyal bilimlerin zenginliğinden yararlanmak için Güvenli Şehrin Huzurlu Üniversitesi, Bayburt Üniversitesi İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi'nde sizleri de aramızda görmekten büyük mutluluk duyarız.